Karşımızda adeta bir canavar var şu anda.
Aa, çok vahşi.
Canavara doğru yaklaşıyoruz.
Aa, saldıracak. Çakal saldıracak.
Herkese selam. Nereye gidiyoruz? İlk kamp videomuzu çekmeye gidiyoruz. Kırklareli'nde Demirköy'de bir yere gideceğiz ve orada kamp yapacağız. İlk kamp videomuz ama ilk kampımız değil. Biz sık sık kamp yapıyorduk. Videoları çekmeye yeni başladığımız için bizim ilk kamp videomuz olacak. Şimdi yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolumuz kaldı. Yaklaştıkça daha da detayları vermeye çalışacağım size.
Karşımızda sisten yol diye bir şey yok.
Evet, İslambeyli köyünü geçtik. Demirköy'e giden virajlı bir yer var. Yaklaşık yarım saatlik bir yol. Etraf orman normalde. Baksanıza şu an sola mı dönüyor? Bir de virajlı yol. Navigasyondan anlıyorum şu an. Navigasyonu gösterir misin? Dönmemiz gerektiğini navigasyondan anlıyorum yani. Güzel pürüzsüz bir yuvarlağımız oldu.
Görünmüyor ama.
Yok yok, ben görüyorum. Şık oldu. Daha önce bu kadar iyisini çizememiştik. Kapısı ne tarafa gelecek?
Kapısı nerede bir görelim mi?
Şu. Şu yeşil taraf.
Aşağı baksın.
O zaman böyle döneceğiz. Dön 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 dön. Dön. Süper.
Bana taş var mı?
Vallahi bulamadım ya.
Ben de ayağımla vurayım.
Bit, bitti zaten, sen şey yapma. Sen direği bulsana, bunun direğini takacağız şimdi.
Abi güle güle.
Çadırımız hazır. Kurulumu tamamladık. Ana hatlarıyla bitti. Şimdi şöyle köşeleri bir kontrol edeceğiz. Çünkü tam yuvarlak olması gerekiyor. Bu şekilde olmazsa bizim için sıkıntı. İki gün buradayız. Yağmur falan yağarsa su alır. O yüzden şöyle çadırın paçalarını falan kontrol etmemiz gerekiyor. Görünürde temiz.
Heh, şunu kısalttım. Ayağımıza takılmasın.
Sobamızı sonunda yakabildik. Çadıra yerleştik. Saat gece bir. Düşünün, işten erken çıktık saat dört gibi. Hızlı bir şekilde eve gittik. Trafiğe yakalandık. İşte yedi gibi <laughs> çıkmayı başardık.
Hmm.
Ve açız. Şu saate kadar hiçbir şey yemedik. Ancak saat gece birde önceden almış olduğumuz sandviçleri yiyebiliyoruz. Vallahi bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler.
Demin ben yanlış yapıyormuşum. Büyük delikten üflüyordum.
E şuradan üflüyor. Üflediği geri çıkıyor.
<laughs>
Burada tıpası varmış. Bunun tıpasını takmazsan ne işine yarayacak ki? Üflediğin geri çıkacak tabii.
Kafa kısmı nerede? Ay, tamam, ben bu kadar yapacağım.
Bak kafa biraz yamuk olmuş.
Ay.
Yani yanağına gelmiş. Evet. Orada orada. Evet. Şimdi oldu. Yoruldun mu?
Ah, yoruldum.
<laughs> Is- Isınırsın.
Kol kaslarım. Ay.
<laughs> Saat gece iki on geçiyor. İşte çadırı kurması, sobayı yakması, sandviçleri yemesi falan filan derken ancak yatabildik. Birazcık da böyle yorulduk, kendimizden geçtik. Mışıl mışıl uyumayı planlıyoruz. Billur şimdiden zaten uyudu bile. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Vallahi içerisi dokuz derece de dışarısı da altı derece falanmış.
Ben bu uyku tulumumla gezeyim bence.
Sandalyede bunu da aç, içine gir.
Mantıklı. Patilerimi bir yerden çıkartırım.
Altında fermuarı var, açarsın oradan. Ayaklarını <laughs> çıkarırsın. Aa, niye ıslak?
Aa, ıslanmış.
Bak buraya değmiş. He, gece ona bir şey bulalım o zaman ya. Böyle olmaz ki bu.
Evet.
Buraları falan ıslanmış hep.
Evet.
E burası Kuru. Gece herhalde oldu ya.
Gece ağlamış çadırımız.
Bu su geçirir mi geçirmez mi acaba? Sen his- hissediyor musun ıslaklık falan?
Bilmem, hiç üşümedim. Aa, hiç üşümedim de.
Gece buraya bir şey koyalım. Bu gece. Bir daha ıslanma ya.
Aynen.
Hasta olma. İstersen şimdiden ekmek bandırıp patlat.
Hayır.
Tabağına çünkü patlamış bir şekilde düşeceklerinden eminim yani. Baksana bekliyor burada.
Otur.
Cesur.
Aferin. Ya.
<laughs> Yumurta yiyecek. Oha, bu da arkamdaymış. Bakar mısın duruşa?
Mert boyun kadar neredeyse.
Evet, ben bir altmış beşim. Bu da o kadar. <laughs> Yumurta seviyorlar ya.
Aslında Salim'in mamasından getirsek yerler miydi?
Salem'in maması bunların dişinin kavuğunu doldurmaz.
Hele ki şunun.
Baksana bunun boyuna.
Geliyorum. Geleceğim. <laughs> Ya.
Billur'la doğa yürüyüşü keyfi. Şöyle taşların içerisinden ben tıpkı bir mağara adamı gibi yürüyorum ama Billur var ya. <laughs>
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Şimdi şu ağacın üstünden atlayacağız. Sonra şu küçük göletin içinden geçeceğiz. Var mısın? <laughs> Hadi.
Varım.
<laughs>
<laughs> Harika.
Niye durduk?
Nasıl gideceğim?
Süper Mario olsaydı ne yapardı?
Hoplar da oradan oraya.
Hadi bakalım. <laughs>
Ama ben hoplamam.
Neyse, bizim kamp tanıtımımız buraya kadarmış.
Kaldım.
Burada tıkandık. <laughs> Daha ileriye gidemiyoruz.
Kaldım. Gidemiyorum. <laughs> Aa, şuradan geçerim. Göl var.
Neyse ben şuradan geçeyim de Billur'u karşılayayım orada. Hoş geldin.
<laughs>
Çingene karavanın önünde bir tane falcı teyze buldum. Teyze diyorum ama kusura bakmıyorsunuz değil mi?
Yok teyzem.
Beni <laughs> beni üç vakte kadar ne bekliyor?
Sıkıntı değil. <laughs> Bakayım elini yavrum. üç yüz.
üç yüz mü?
Evet. Bildiğin üç yüz.
Abo.
Geçmiş olsun.
Asıl sana geçmiş olsun.
<laughs> Sonunda kahvemiz oldu.
Şöyle göstereyim.
Of.
İşte has mı has espresso. Şimdi bunu bardaklarımıza pay edeceğiz. Şu şekilde.
Uyku diye bir şey kalmayacak şimdi. Gece ikiye kadar otururuz.
Vallahi aşırı derecede kafein yükleneceğiz. Ama bir şey diyeyim mi? Bunu biz böyle sek içemeyiz ha. Hani kahveyi sevenler, bunun müdavimi olanlar vardır da bize göre değil bu ya. Biz bunu ne yapacağız? Büyük ihtimalle meyve suyuyla karıştıracağız. Çünkü sütümüz yok.
<laughs>
<laughs> Latte yapamayız. Meyve suyuyla karıştırıp bambaşka bir şeye çevirebiliriz gibi görünüyor.
Ay, bence çok mantıklı.
Şu şekilde bitti. Şuradan basınçlı bir şekilde su vurdu. Şeyden geçti. Kahve filtrenin içindeki kahveden geçti. Buradan böyle buraya döküldü. İşte espresso oldu. Onun o basıncı o sert aromaların ortaya çıkmasını sağlıyor. Bakalım nasıl olacak. Ama içemem şu an. Çok sıcak. Biraz soğusun.
Az önce bana Nihal'e soruyordun ya.
Hı hı.
Diz kapağının altına bakar mısın ne var?
Ben de diyorum ne güzel yumuşak yumuşak burada.
<laughs>
<laughs> Zemindeki taşlar batmıyor. <laughs> Meğersem bu varmış altımızda. O zaman bunlar biraz dinlensinler. Biz şimdi yemeğe başlayalım. Tavamız hazır. Ne yapıyoruz? Önce yağımızı döküp başlayalım hemen. Şunları müsait bir yere çekeyim şöyle. Azıcık serinleyebilecekleri bir yere. Ne yapsak ya? Nerede dursunlar?
Kas.
Burada dursunlar. Ha, şuraya çektim bunları.
Tamam.
Evet.
Üf.
Hayır, tersten tutmuşum. Şuradan soğanlar döküldü aşağıya, değil mi?
<laughs> Ay, çünkü çok mantıklı.
<laughs> Bunlar da buraya taş.
Mert yemeği özellikle bana yaptırmıyor.
Dedim ki ben yapayım. Şimdi dedim sen soğanları keserken komik olur dedim. Ahı tuttu Billur'un. Yaptığım her şey daha komik şu an.
<laughs>
<laughs> Şöyle biraz yağımızı dökelim. Buraya da yine yağımızı dökelim. Çift taraflı tavamız. Çok seviyoruz kendisini.
Aynen. Bir daha bulursak bir daha alacağız.
Biz onu nereden bulduk hakikaten ya? Hiç hatırlamıyorum.
Sen internetten buldun.
İnternetten mi buldum?
Aa,
Sucukları en sona bırakıyorum. Çünkü hemen olur.
tamam.
Şöyle şunu koydum. Gerçi köfte de hemen olur.
Köfte ile sucuğu birleştirip ekmek arası yapmayı düşünüyoruz.
Çünkü neden olmasın?
Yani biz böyle uygun gördük. <laughs> Güzel görünüyor değil mi?
Evet. Bir de gözüm yanmasa.
Soğanlar evet ya, bir de çadırın içerisinde soğan <laughs> acayip derecede yaktı hem de. Şunları şöyle biraz karıştırayım. Bu köfteleri yanmadan ekmeğin arasına alayım, alalım. Şöyle.
Oo. Ekmeğin yarısı boş kaldı. İşte o yüzden sucukta.
İyi de çok sucuk oldu sanki.
Sen istemiyorsan ben yerim.
<laughs> Şunu da şöyle. Evet. Böyle mi duruyormuş? Böyle dursun.
<laughs>
Şunları da olmuşlar mıdır ya? Dizmeye başlayalım mı?
Olmuş bence artık her şey.
Tamam, diziyorum o zaman.
Evet, sucuk bir tık fazla olmuş olabilir. Billur'un gözü doymamış olabilir.
Haydi bakalım, afiyet olsun.
An itibariyle açım.
Ben de öyle. Hmm. Güzel.
Güzel.
İşin sırrı her şeyi karıştırmakta.
<laughs>
Bir çırpıda böyle espresso içilmez ya. Acı değil miydi?
Acı.
<laughs> Lıkır lıkır içti, susadın mı?
Bir yudum içtim ya.
Şimdi bizim karışımımızı nasıl yapacağız?
Beğenmedim. Ekşi elma suyumuzu dökeceğiz.
Yani bunu sütte latte, latte yapıyormuşuz gibi düşünün. <laughs> Neliydi meyve suyu?
Ekşi elma.
Nargile gibi.
<laughs>
<laughs>
Gayet güzel oldu.
Bakayım.
Biraz daha kattım mı?
İyi desem değil, kötü desem değil ama ekşi. <laughs> Ekşi ve acı yani.
<laughs> Ben sevdim.
Değişik olmuş. Bak bence bu lezzetin telifi olur ha, biliyor musun?
<laughs>
Dersin ki ekşi elma ve espresso karışımlı bir ürün ürettim ben.
Gece gece orman yürüyüşüne çıktık.
<laughs>
Zifiri karanlıkta. Şuraya bakar mısınız?
Of, çok iyi.
Ağaçlar sıralı bir şekilde. Şöyle yukarıdakileri göstereyim.
Şuradan bir yerden bir baykuş çıksa,
Belki vardır ha şöyle ağaçların üstünde falan.
bize böyle boncuk boncuk baksa.
O kafasını çevirip bakıyor ya.
<laughs>
Biz bir keresinde böyle kamptaydık. Etrafımızı çakallar sardı sandık. Ve korktuk. Daha doğrusu ben korktum. Billur korkmadı. Çakalları sevmek istedi. Meğersem baykuşmuş. Surround bir şekilde etrafımızda geziyormuş.
Aha, karşıdan çakal geliyor.
Çakal mı?
Bak boncuk göz.
<laughs> Gördünüz mü?
İki parlak göz bakıyor bize.
Ama videoda görünmüyor ki. Karşımızda adeta bir canavar var şu anda.
Aa, çok vahşi.
Canavara doğru yaklaşıyoruz.
Aha, saldıracak. Çakal saldıracak.
Canavarı görünce şok olacaksınız şimdi. Canavarın dibine doğru gidiyoruz.
Aha.
Adeta onu ininde bulduk. Bakalım ne yapacak bize. Aman Allah'ım.
Çok yaklaşma, gözlerini al.
Kocaman bir canavar. Çok korktuk ondan. O da bizden korktu.
Boncuk.
<laughs> Kim varmış burada?
Küçük ayı yavrusu.
<laughs> Uykudan mı uyandırdık? Günaydın. <laughs> Ayıcık.
Ayıcık. Heh, şımardı ayıcık.
<laughs> Hadi yat oğlum yat. Git uyu.
Aferin tosunuma ya.
Biz gece gece gezmeler yapıyoruz. Konunun seninle bir alakası yok. Birinci günü bitirdik. Saat gece on iki. Şimdi yatacağız. Film falan izledik birazcık. Oraları siz görmediniz. Bizim aileyi izledik.
Ay evet, çok güzeldi.
Adile Naşit, Tarık Akan, Münir Özkul. Çok güzel bir filmdi. Yani kim bilir kaçıncı izledik bilmiyorum. Ama her seferinde Hababam sınıfı izler gibi yeniden izliyoruz.
Saymadım.
Hoşumuza gidiyor. Yorulduk, dolaştık, gezdik, maceralar yaşadık. Şimdi ikinci günün sabahına. Aman Allah'ım.
Oo. Oğluşu kızdırdılar.
Uyuyacağız demeyelim. Uyumaya niyetlendik <laughs> diyelim. Yoksa yani yan tarafta bir ağır abi var. Onun sesiyle biraz zor uyuyacağız gibi görünüyor. <laughs> Ya etrafta ne kadar hayvan, börtü, böcek kıpırdarsa ne var ne yoksa hepsini havlıyor. Öyle böyle değil yani. Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Gece biraz yandı. Sonra aralarda odun attım falan, yanmadı. Sabaha karşı közler vardı içinde, dedim ben bunu yakarım. Beş miydi neydi işte, beş buçuk muydu? Küçük kalan odunları doldurdum içine. Ceviz vardı, kabuk. Onları attım içine. Yok, köz sönmüş. Ya hani uğraşsak yanar da uğraşacak hali yok ki insanın. Yanmamış, kalmış böyle. İşte sabah kalktığımızda cayır cayır yanarız diye düşünüyorduk. Cayır cayır yanmadık.
Devrildi. Bak ben de böyle bir düğüm atmıştım işte.
O kirlenmiş. İlk kamp videomuzun sonuna geldik. Daha size nice kamp videoları çekmeye çalışacağız. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Çünkü biz bayağı bir uğraştık güzel olsun diye. Ne çıktı ortaya? Yorumlara yazarsınız beğenip beğenmediğinizi. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu şaheserin içini merak edenlere şimdi gösteriyorum.
Tata! <laughs> İçi işte şu halde, gördüğünüz üzere soba, odunlar. Neden bu karmaşa derseniz dışarıda çiğ düşüyor. Eşyaları dışarıda bırakamıyoruz. Masa dahil, sandalye dahil her şeyi katlayıp içeriye alıyoruz. İçeride de yani şöyle yaklaşık on metrekarelik bir alan var.
<laughs>
Yani uyku tulumları, işte altında bunun matlar falan filan var. Şöyle. Bunların hepsini çekince de bir yere böyle depo alanı gibi oluyor. İçi şu şekilde. Yukarıda bir sineklik falan var. Bir direk tutuyor.
Şıklıktan yıkılıyoruz.
Bu da sobamız. Ya bizim dekorumuz bu.
<laughs>
<laughs> Elimizden geldiğince saklamaya çalıştık sizden. Ama buraya kadarmış. Bundan sonra daha rahatız ya. Hiçbir şey saklamaya gerek yok artık yani.
O, o, o olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz. Bu utancı <laughs> çok fazla yaşayamam.
<laughs>